Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu fonda görmüş olduğunuz sevimli fiyonk tokaları sizlerle paylaşmak istedim. Tamamen bakın file örgü üzerine kurulmuş, file örgü üzerine kurulmuş fiyonklarımız çok cici, çok güzel. Tabii ki birçok fiyonk modeli var, özellikle YouTube'da, ama böyle güzel şahanesi yok. Bakar mısınız şunun tatlılığına? Çok güzel oldular. Rengarenk dilediğiniz gibi hazırlayıp böyle güzel fiyonk tokalardan yapabilirsiniz. Veya da bunların daha minik versiyonlarını hazırlayıp onları böyle bebek örgülerinde falan aksesuar olarak da kullanabilirsiniz. Ben bunları çok beğendim. O zaman geçelim hemen detaylarına. Kullandığım iple hemen başlamak istiyorum. Nako Estiva görüyorsunuz. Rengi muhteşem, dokusu harika. Mutlaka bir yüncüye gittiğinizde denemeniz gereken bir ip. Zaten elinize aldığınızda ipin kalitesini direkt anlıyorsunuz. İçeriğine baktığımızda ise bakın %50 pamuk, %50 bambu. Şu an piyasada bulabileceğimiz en iyi ip. Özellikle yazlık örgülerinizde kesinlikle vazgeçilmez olacak. Hemen şöyle ipimi açıyorum ve örgüme başlıyorum. Yumuşacık bir ip, ince dökümlü duracak tokamız. Zaten ince hafif dökümlü durmasını istiyorum. Şöyle hemen ipimi sabitliyorum. Kameramı netleştiriyorum. Tığım 2 numara. Tulip'in tığı her zamanki gibi benim en sevdiğim tığım. Başkalarını kesinlikle kullanamıyorum. Hemen başlıyorum zincir çekmeye. Toplamda 14 tane zincir çekiyorum. Zincirimi bakın esnek aynı oranda çekmeye gayret ediyorum. Evet, 14 tane zincirimi çektim. Bakın hemen direkt ikinci zincire, birinci zincire atlıyorum, ikinci zincire batıyorum ve buraya bir sık iğne yapıyorum. Daha sonra 5 tane zincir çekiyorum. Şöyle bakın 1 2 tanesini atlıyorum, üçüncüsüne giriyorum ve sık iğne ile sabitliyorum. Yani hemen ilk kutucuğumu yapıyorum. Yine 5 tane zincir çekiyorum. 2 tane atlıyorum, üçüncüsüne giriyorum ve ikinci filemi yapıyorum. Yine 5 tane zincir. 2 zincir atlayıp üçüncüsüne giriyorum ve sık iğne ile sabitliyorum. Bakın 3 tane filemiz oldu. Son filemi yapıyorum. Yine 5 tane zincir ve bu sefer de bakın yine 2 tane atlayıp sonuncuya batıyorum.
Evet, şöyle baktığımızda bakın 4 tane filem olmuş oldu. Şimdi hemen örgümü çeviriyorum. 6 tane zincirle yukarı çıkıyorum. Bundan sonra kenarlarda 6 zincirle yukarı çıkacağız. 4, 5, 6. Şu ortaya direkt batıyorum ve sık iğne ile sabitliyorum. Yine 5 tane zincir çekiyorum. Ortaya batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Şimdi bakın son kez 5 tane zincirimi çektim. Başına doluyorum. Şöyle alttan sayıyorum. 1, 2, üçüncüsüne batıyorum. Ve buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Artık bitişi böyle yapıyoruz. İkili trabzanla yapıyoruz. Şimdi tekrar bir döndürüyorum. Kenara geldik. Kenarlarda ne yapıyorduk? 6 zincirle çıkıyorduk. Hemen 4, 5, 6. 6 tane zincirimi çektim. Bakın ilk kutucuğa batıyorum. İlk fileme batıyorum. Ve buraya bir tane sık iğne yapıyorum. İp o kadar <laughs> yumuşak ki elimden kayıp gidiyor. Evet, daha sonra 5 tane zincir çekiyorum. İkinci fileme batıyorum. Model bundan sonra bundan ibaret. Beşer tane zincir çekip filelerimizi oluşturuyoruz. Sona geldiğimiz zaman da bitişimizde yine 5 tane zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Şurada bakın 1, 2 tanesini atlıyorum. Üçüncüsüne batıyorum. Bakın şu noktaya ve buraya ikili trabzan yapıyorum. Yani bitişimizi de bu şekilde yapıyoruz. Şimdi ben bunu belli bir uzunlukta öreceğim. Daha sonra ne kadar ördüğümü sizlerle paylaşacağım. Evet, bakın filemi belli bir uzunlukta ördüm. Şimdi kaç sıra örmüşüm hemen onu sayıyorum. Bakın şöyle alttan başlıyorum filemi saymaya. 1, 2, 3 bu şekilde sayarak toplamda 25 sıra örmüşüm. 25 sıra ördükten sonra da hemen kapatma işlemini yapıyorum. Son kenardayım bakın. Bir tane zincirle sabitliyorum ve ipimi şöyle çekerek kapatıyorum. Daha sonra bir tane hemen buraya iğnemi takıyorum. Evet, iğnemi taktım. Şöyle hemen bakın ördüğüm fileyi ucuca getiriyorum ve dikmeye başlıyorum. Şöyle bakın üst kısımlardan direkt dikiyorum. Bir numarası yok yani, normal dikiş yapıyorum. Amaç burada birleştirme yapmak. Evet, bakın bu şekilde dikişimi gerçekleştiriyorum hemen.
Evet, bakın boydan boya bu şekilde diktim. Şimdi hemen şuradan sabitlememi yapıyorum ve kesiyorum. Kestikten sonra şöyle örgümü çeviriyorum. Şu dikiş yeri vardı ya, dikiş yaptığımız yer, şu başlangıç ipimi de keseyim. Bu dikiş yaptığımız yer tam böyle ortaya gelecek ki bu dikiş izi görünmesin. Bu şekilde birleştirme yaptığımızda dikiş izi içte kalsın, kenarlarda bu güzel kısımlar görünsün. Evet, ilk parçamız hazır. Şimdi ikinci parçamıza geliyoruz. Onu da hemen size göstereceğim. İkinci parçamda bakın bu parça yine aynı şekilde 14 tane zincir üzerine modelimi kurdum. Belli bir mesafeye kadar ördüm. Kaç sıraymış hemen sayalım. Evet, burada da 15 sıra var. Şöyle bakın tuttuğumuzda bu diğer parçadan bir tık daha geniş olması gerekiyor. Evet, duruşunun bu şekilde olması gerekiyor. 15 sırada bunu ördükten sonra şöyle hemen bunu da bitişini yapalım, sabitlemesini. Hemen bunu da şöyle sabitlemesini yapıyorum. Evet. Tamam. Şimdi şu kenarlarını hemen temizleyelim.
Evet, iki tane parçamız hazır. Şimdi üçüncü parçamızı hazırlıyoruz hemen. Tığımı sabitledim. 6 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Daha sonra 2 zincirle yukarı çıkıyorum. İlk zincirime batıyorum ve buraya bir ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Bir sonraki zincire yine ikili trabzan. Yani bu sıramı ikili trabzanlarla kapatıyorum. Evet, bu şekilde son trabzanımı da yapalım. Evet, sıramı böyle ikili trabzanlarla kapattım. Şimdi örgümü çeviriyorum. Hemen iki zincirli bir üst sıraya çıkıyorum. Bu benim ilk trabzanım sayılıyor. Bir sonrakine bakın batıyorum ve yine bir tane trabzan yapıyorum. Yapılacak işlem bu. Tamamen ikili trabzanlarla dolduruyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken husus, yani ikili trabzanlarımızı artırıp eksiltmememiz gerekiyor. Yani 6 tane ise 6'da sabit kalıp yukarıya kadar devam etsin. 4 tane ise 4'te kalsın. Yani burada artırma eksiltme yapmamamız önemli unsur. Evet, bakın bu şekilde ikili trabzanlarımı şimdi belli bir uzunlukta öreceğim. Daha sonra kaç santim kaç sıra örmüşüm onu sizlerle paylaşacağım. Evet, bakın ben yeter uzunlukta ördüm. 6 sıra, toplam 6 trabzan sırası örmüş bulunmaktayım. Hemen bir tane daha zincirimi çekiyorum sıra başında ve bitişimi yapıyorum. Evet, bu şekilde bir şerit oluşturmuş olduk. Şimdi hemen buna iğnemi takıyorum. Ve şimdi artık kelebeğimize, file kelebeğimize şekil verme zamanı geldi. Şu örgünün birleştirdiğimiz kısmı tam ortaya gelecek şekilde bunu bir ayarlıyorum. Burası birinci kısım. Bunu şöyle bir ayarlıyoruz. Bakın. Ön tarafını çeviriyorum tabii ki. Daha sonra şunun da yine şöyle tam ikiye katlayıp ortasını denk getirin. Zaten hemen şekil alıyor ipimiz yumuşak olduğu için. Şimdi bakın üst üste denk getiriyorum. Şöyle eşit olmasına gayret edelim. Bu yaptığımız şeriti şöyle bakın geçiriyorum.
Ve arkadan dikerek birleştireceğim. Bu yaptığımız şeriti birleştireceğiz. Şöyle bakın, iyice bunu denk getiriyorum. Şöyle karşılıklı trabzanlarla başlamış, trabzanlarla bitmiştim. Bunu bu şekilde dikiyorum. Bakın. Arka taraftayız şu an. Bunu bakın bu şekilde yapıyorum. Benim ipim yumuşak ve yumuşacık bir toka elde etmiş oluyorum. Siz daha böyle sert tok dursun istiyorsanız kaliko gibi iplerle de çalışabilirsiniz. Ama bence yumuşak her zaman için daha makbul. Evet. Bakın. Bu şekilde diktim. Evet. Arkamız bu şekilde görünüyor. Önü çevirdiğimizde de bakın bu şekilde bir görüntümüz var. Hemen şöyle arkadan başlangıç ve bitiş iplerimi sabitliyorum ve kesiyorum. Evet, bu şekilde de ne yapmış olduk? Kurdelamızı hazırlamış olduk. Gerçekten çok tatlı, çok sevimli oldu. Bakar mısınız? Çok cici. Şöyle yaklaştıralım. Evet, ortanın birleştirmesini yaptıktan sonra da file tokamız hazır. Bakın çok güzel oldu, çok tatlı oldu. Sadece arkasına minik bir toka aparatı yapıştırarak silikonla çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi sabırsızlıkla bekliyorum. Başka bir örgü projesinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.